Hocam bir topluluğa giren birisi herkese ayrı ayrı selam vermeli mi diyor ve selam ortaya mesela selamun aleyküm dendi.
Evet.
Herkes tek tek ona mukabele etmeli mi?
Cemaatin yanına, bir kalabalığın yanına, huzuruna giren kimse zaten Esselamu Aleyküm demekle bütün Müslümanlar oradakileri selamlamış olur. Biz bir kişiye de olsa, çok kişiye de olsa selamun aleyküm deriz. Normalde bu Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun demektir.
Genel bir ifade değil mi? Kum yani.
Bir kişi de çok kişiyi de kapsar. Aleyküm sizin üzerinize demektir zaten. Grupta kim varsa hepsini kapsar. Oradakilerden, cemaatten de bir veya bir iki kişi alırsa onlara niyabeten o selam da alınmış olur. Hepsinin topluluğun huzurunu, nizamını bozacak şekilde ve aleyküm selam demelerine gerek yok. Topluluğun düzeni, nizamı bozulmasın, onlara vekaleten aleyküm selam der alır. Ama duyanlar içerisinden yüksek sesle olmamak kaydıyla alırlarsa daha da güzel olur.